Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Bugün 6 Şubat 2025 deprem faciasının ikinci yıl dönümü. Tüm ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkemiz çok büyük bir sınav geçirdi. Umarım önlemleri alabiliriz ama halen maalesef ders almıyoruz gibi duruyor. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Şimdi arkadaşlar piyasalara baktığımızda Borsa İstanbul bugün pozitif kapattı. Dipten toparlamaya istekli bir borsa görüyoruz. Gerekçelerini birazdan sizlerle birlikte paylaşacağım. Dün itibariyle altını değerlendirmiştik. Altına özel bir video çekmiştik. Dikkat etmemiz gereken ayrıntılar vardı. Hem onsta hem gram bazında ikisinde de orta vadeli diyebileceğimiz kanalın üst bandına gelmiştik biliyorsunuz. O taraflarda da teknik anlamda bir düzeltme başladı. Uyarmadı demeyin. Kısa vadede pozisyon alacak olan arkadaşlar ya da fiziki alım yapacak arkadaşlar bir miktar piyasada suların durulmasını beklemesi mantıklı demiştim. Gördüğünüz gibi göstergeler bayağı bir sert bir şekilde dibe doğru sallandı. Şöyle 5 saatliğe baktığınızda da burada da sat sinyallerine hazırlanıyor ki 5 saatlikte uyumsuzluklar başlamıştı. Diğer taraftan onsa geleyim. Oradan da enerjimizi borsaya ayıralım arkadaşlar. Şimdi ons altına da geldiğimizde 2849 dolardayız. Burada da zaten ons destekli bir hareket gördüğünüz gibi. Burada da dikkatli olacaksınız. Yine saatlik bazlarda da burada da negatif uyumsuzluğumuz sonuç vermeye başladı. Şimdi borsaya geldiğimizde ne oluyor ne bitiyor? Şöyle 15 dakikalıktan ben size grafiği göstereyim. Grafik hızlı bir şekilde 9600'lere doğru geri çekildik. Flama içerisinde bu hareket gerçekleşiyor. Birazdan onu da göstereceğim. Panik havası iyi estirildi. Küçük yatırımcı yine iyi bir şekilde ezdiler. Bayağı da bir küçük yatırımcı rally öncesinde borsayı terk etti. Lanet olsun dedi her zaman olduğu gibi. Ama biz yine her zaman olduğu gibi safları sık tuttuk. Hisse özelde de anlattığım gibi. Burada zaten detayları vermiştim. Şimdi gördüğünüz gibi bir obo ile birlikte tekrardan 10.100 lira doğru hızlı bir atak gelecek. Bu yarın mı gelir, pazartesi mi gelir orasına bakacağız. Yarın gelebilmesi için 9870'lerin üzerinde hareketleri takip edeceğiz. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde paniği yaptılar. Ve yine bir saatlik bazda grafiklerde de formasyonumuzu görüyorsunuz. Şurada tamamlanacağız. Şurası boyun bölgesi ve buradan yukarı hızlıca döneceğiz. Artık bu saatten sonra öyle sindire sindire yukarı yönlü hareketler olmaz. Hatta 10.167, 10.150 bantlar, işte bu en son saatlikteki ve günlükteki tepe seviyesini buralarda tekrardan takip edeceğiz arkadaşlar. Gidişat böyle. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Baskılanması hoşunuza gider gitmez. Ya da kısa vadede Biri bize falcılık yapsın diyor iseniz orasını da bilemem. Ama gördüğünüz gibi tekrardan filamanın içerisinde üst bandı buralarda zorlayacağız ve filamayı da bozmadık zaten. Bizim için de sürpriz bir durum oluşmadı. Tekrardan filamaya girdik. Aslında şöyle bir hareket olur mu diye bir heyecanlanmıştık ama yok. Filamayı tam şeklini aldırdılar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradaki direncimiz de yine şu şekilde çalıştı. Bakın şurası bizim için önemli bir banttı. Biraz ihlal vardı yukarı yönlü. Şuradaki ihlali, filamanın direğinin tepesinde bir ihlal var. Orası biraz fazla gitti ama sonrasında tekrardan filamaya yöneldi. Bununla birlikte yine burada da bir ters omuz baş omuz dediğimiz formasyonu yine takip ediyoruz. Sıkıldınız, bunaldınız, farkındayım. Enflasyona karşı paranız eridi. Altın kısa vadede %10 yukarı yaptı ama pek bir esprisi yok. Orada da yani çok cazibedici bir görüntü oluşmadı. Zannedildi ki %50, %101 yukarı yönlü hareket oldu. Ki zaten o %10'u bu dönemde al-sat yapmayan yine zamana oynayacak. Diğer taraftan baktığımızda dolar endeksi ve ABD tahvil faizlerinin durumları da bu tarafta borsayı destekler nitelikte olacak önümüzdeki süreçte. Evet, dolar endeksi ve tahvil faizlerinde yukarı yönlü hareket beklense de Trump şunu söylüyor. Şimdiki hedefi ABD 10 yıllık tahvil faizleri, yüksek tahvil faizi istemiyorum diyor. Bu da tabii paranın ana vatanından çıkması anlamına gelir ve para riskli varlıklara, borsalara akın akın gider arkadaşlar. Bakacağız Trump söylediğini yapabilecek mi, yapamayacak mı? Bunları takip edeceğiz ama piyasalar Trump'ın her söylediğine riayet ediyor. Dolar endeksi biraz daha farklı ayrışacak. Burada dolar endeksi ile ABD 10 yıllık tahvil faizleri arasındaki birebir korelasyon da bozulabilir. Enteresan bir piyasa şartı göreceğiz. Umarım dolar endeksi de buradan aşağı yönlü işte 106'ların altına tekrardan gelir de yüzlü seviyeleri geri geliriz diyeceğim ama şu an için henüz orada bir sürpriz durum yok. Orada da altın tarafında dikkatli olacağız. Bugün itibariyle de yine buralardan dönme isteğini görebiliyoruz dolar endeksinin. Dikkatlice takibe değer arkadaşlar. Şöyle 10 yıllık tahvil faizlerine de bakayım ki küresel anlamda borsalarda acaba ne olabilir? Bunlara bakalım. Aslında güzel bir görüntü var. Burada oluştu. Şuradaki destek hattımız kırıldı ve bölgenin altındayız. Ama şöyle haftalığa geldiğimizde şunu şöyle uzattığımızda bakın göreceksiniz. Biraz ihlalimiz başladı. O günlükte ve saatlikte bir oba görüntümüz var. İşte bunların hepsi borsalar tarafından takip edilmeli. Şuralara doğru bir 4.15'lere doğru, 4.12'lere doğru bir gelirsek biraz daha rahatlayacağız ve haftalıkta da bu seviyelere geldiğimizde zaten şu kısa vadeli trendinde ihlal edilmeye başlandığını görüyoruz. Yani para artık riskli varlıklara sadece Türkiye'de değil, Dünya genelinde, tüm dünya borsalarında yayılacak gibi duruyor. Altın bundan etkilenir illaki pozitif yönde ama bir miktar kar realizesi istiyor. Umarım ons altın buralardan güç bulup yukarı doğru tekrardan seker ama ben dikkat edilmesi gereken noktaları altın için dün itibariyle belirtmiştim. Hisse özelde de salı günü yine 12 tane hissemizi değerlendirdik. Ne dediysek o zaten sürpriz bir durumda yok. Gayet de güzel bir şekilde ilerliyor. Hafta sonu artık kırılmaya müsait olan bütün kağıtları değerlendireceğiz. Yine kalabalık bir değerlendirme olacak. Umarım bu baskıdan, psikolojik baskıdan çok rahat bir şekilde sıyrılabilirsiniz. Çünkü atağın artık normal bir atak olmayacağı karşımızda duruyor. Ve filamayı artık dikine fiyatlayacağız arkadaşlar. Hızlı bir atak olacak. 2025 yılı itibariyle piyasa çok çalkantılı geçecek. Bu çok net bir şekilde görülüyor. Trade fırsatlarında iyi analiz edip iyi değerlendirmekte ben fayda var diye düşünüyorum. Onun haricinde işte alayım üstüne yatayım bekleyeyim hesabında bence ilerlenmemeli. Bunu çok fazla tekrar ettiğimin farkındayım ama bu şekilde yapmak zorundayız. Yani bütün fırsatları değerlendirmek zorundayız. Hissemizin küçüklüğü büyüklüğü önemli değil. Zaten bilanço dönemi de başladı gördüğünüz gibi. Yaklaşık olarak 16 tane hissenin bilançosu geldi. Fena da gelmiyor yıllıkta. Özellikle bankalarda bakıldığında, şöyle Akbank'ta mesela örnek vererek anlatayım. Bir önceki yılın aynı dönemine göre çeyreklik net kârda düşüş olsa da bir önceki çeyreğe göre artık dipten dönüşler başlamış gibi görünüyor. Yani en kötüyü artık piyasalarda geride bırakmışız gibi arkadaşlar bir hava var. Sakinliğimizle, sükunetimizle işimize gücümüze odaklanıp ve yatırımlarımızı da buralarda sakin bir şekilde değerlendirmekte fayda var. Yok ben kaldıraçlı vesaire işlemlerde bulaşacağım diyen arkadaşlar varsa bu işin teorisi şudur arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız olmayan bir para var ise bu spotta değerlendirilir. İşte altında, hisse senedinde, kriptoda vesaire. İhtiyacınız olmayan bir para değil de riskli bir paranız varsa artık ben son bir kurşunum kaldı onu da atayım, bütün riskleri de alayım diyorsanız o zaman kaldıraça bulaşabilirsiniz. Aksi takdirde ihtiyacınız olmayan bir parayla hırsa yenik düşüp işlemler açmaya devam ederseniz o zaman son şu, patlamaya mahkumsunuz. Bunu ben size bugünlerde bir kez daha hatırlatayım. İşte kaldıraçlı piyasalarda kripto tarafında özellikle bakıyorum 8x, 10x, 20x, 30x, 40x işlemlere giren arkadaşlar var. Önce 5-10 dolarla işlem açıp kapatıyorlar. Sonrasında işte 17 bin dolar para kaybetmiş adam onu paylaşıyor.
Şimdi arkadaşlar bu işler sakat işler, uğraşmayın. Bilmediğiniz, tecrübeli olmadığınız ve hakimi olmadığınız bir piyasada, hakim olmadığınız bir teknik analiz yönteminde rahat durun. Kaşınmaya gerek yok. Psikolojinizi de bozmayın. Kur tarafına baktığımızda dün itibariyle 36'yı biraz zorladık üzerine. 36-14'lere doğru bir hareket yaptık. Ufak bir düzeltme geldi. Bugün açıklanan verilerde kur korumalı mevduatta düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Hatta şöyle sizin için bir kez daha bakayım. Merkez Bankası'nın brüt rezervlerinde gerileme varmış. KKM'de 1 trilyon TL'nin altını arkadaşlar gerilemiş. Citi'nin de altın ons fiyatının 3000 dolara çıkmasını bekliyorlarmış. Tabii yabancı kurum ve kuruluşlara, bankalara kısa vadede çok fazla itibar etmemek en doğrusu. Orta ve uzun vadeli takip edebilirsiniz. Zaten altında 3000 dolar değil 4000 dolar gibi uzun vadede ons tarafında bir hedef fiyat var. Bunu da zaten biz değerlendiriyoruz. Ve bugünlük de böyle olsun. Hepinizi hisse özelde bekliyorum arkadaşlar. Kendinize bir kez dahi olsa şans vermeniz önünüzdeki süreçte size ne kadar faydalı olacak diye zaten göreceksiniz. Benim bugünlük analizim bu şekilde ve tavsiye niteliği olmadığını, eğitim amaçlı olduğunu bir kez daha arkadaşlar belirteyim. Ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.